La Fonten Masalları 12. Ayı ve İki Ahbap. İki ahbap parasız kalınca oturup nasıl para kazanacaklarını düşünmeye başlamışlar. Doluya koymuşlar almamış. Boşa koymuşlar dolmamış. İyice ümitlerini kaybetmek üzereyken akıllarına bir fikir gelmiş. Hemen komşularına gidip öldürmeyi planladıkları bir ayının postunu övmeye başlamışlar. Bu ayı öyle sıradan bir ayı değil. Ayıların kralı. Öyle kalın bir postu var ki insanı en acı soğuktan bile korur. Ayının postu öyle büyük ki bir değil iki kürk taşı, iki kürk çıkar demişler. Ayının postunu övmüşler de övmüşler. Anlatılanlar komşunun çok hoşuna gitmiş. Fiyatta anlaşmışlar ve 2 gün sonra postu getireceklerine söz verip ormana doğru yola koyulmuşlar. İki ahbap ormanda alacakları parayla neler yapacaklarını düşünürken ayıların kralı postundan bir değil iki kürk çıkacak kadar bir ayı aniden karşılarına çıkıvermiş. Tabii evdeki hesap çarşıya uymamış ve yıldırım çarpmışa dönmüşler. Çareyi kaçmakta bulmuşlar. Biri hemen ağacın tepesine biri hemen ağacın tepesine çıkmış. Diğeri ise hiçbir yere kımıldayamamış ve olduğu yere uzanmış. Nefes bile almamış. Yattığı yerden iyi ki bir zamanlar ayıların kımıldamadan, soluk almadan yatanlara saldırmadığını duymuştum diye düşünürken kocaman ayı iki ayağı üzerinde yerde yatan adamın yanına yaklaşmış. Ayı adamı evirmiş, çevirmiş. Burnunu uzatıp onu bir güzel koklamış. Açlıktan nefes kokan adamın leş olduğuna karar vererek oradan uzaklaşmış. Ormanın içinde kaybolmuş. Ağaçtaki adam tehlike geçince ağaçtan inip hemen arkadaşının yanına gitmiş. Aman çok şükür, çok korktuk ama tehlikeyi atlattık. E, nerede bizim post diye gülmüş ve eklemiş. Ayı pençesiyle seni çevirince sanki sana bir şeyler dedi. Sahi neler söyledi? Hala kendisine gelemeyen ve korkudan titreyen adam bir daha öldürmediğin ayının postunu kimseye satma dedi demiş.